Baba Torik.
İngiltere Premier Lig'in lideri yenilgisiz Manchester City evinde Norwich City'yi ağırlayacak bu hafta. Lider 35 puanda artı 31 gibi inanılmaz bir averajla önde gidiyor. Geçen hafta ikinci kez berabere kaldı Liverpool deplasmanında. Norwich ise 10. sırada ve 16 puanda. Hafta içinde Manchester City oldukça yedek ağırlıklı bir kadroyla, yine yedek ağırlıklı bir Arsenal'la oynadı. Agüero'nun maçın sonlarına doğru attığı golle maçı tek golle kazandı deplasmanda ve Arsenal'ı eleyerek yarı finale çıktı. 4 takımdan biri oldu Carling'de ve de Liverpool ile karşılaşacaklar Ocak ayında iki maç üzerinden. Diğer tarafta da iki Championship takımı Cardiff City ve Crystal Palace var. Dolayısıyla yarı final maçı neredeyse bir final havasında geçecek gibi gözüküyor. Geçen hafta Liverpool deplasmanında 1-1 berabere kaldı City ama maçın daha kaybetmeye daha yakın tarafıydı işin açıkçası. Kaleci Hart'ın inanılmaz oyunu, inanılmaz kurtarışları ki hele maçın sonlarına doğru çıkarttığı bir top var ki puanı getirdi Manchester City'ye. Balotelli'nin kırmızı kart görmesi yine yeni bir Balotelli krizine yol açtı. Bu hafta Balotelli takımdaki yerini alamayacak. Agüero'ya çok iş düşüyor bu durumda. Takımın büyük ihtimalle Dzeko ile beraber hücum gücünde Mancini'nin elinde güvenilir kalan iki oyuncusu. Dolayısıyla Tevez'in de Milan yolunda olduğu düşünülürse bundan sonra Balotelli ile beraber bakalım Ocak'ta nasıl bir takviye yapacak forvet hattına, onu hep beraber göreceğiz. Ama gerçekten de forvet hattında bir sıkıntı yaşamak üzere olduklarını söyleyebiliriz. Hafta içinde bu karşılaşmadan sonra Şampiyonlar Ligi maçı var Manchester City'nin ve bu ligdeki durumunu göz önüne alarak Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ile oynayacaklar. Çok belki az gözüken bir şansları var ama bunu kullanmak isteyeceklerdir. Dolayısıyla Bayern Münih maçı da akıllarda olacak. Bunu da unutmamak lazım bu maç için. Norwich geçen hafta sahasında Queen's Park Rangers'ı 2-1 ile geçti. Sahasında daha iyi bir takım Norwich. Deplasmanda Manchester United maçında özellikle futbol olarak çok göz doldurmuştu. Çok iyi oyuncuları var. Dayanabilecek bir takım. Manchester City'nin baskısına eğer başta gol yemezse maça ortak olabilecek bir takım. İyi bir takım ve de genç bir takım. İki takımın en son oynadığı maç 2007'de Carling Kupası'nda Manchester City 1-0 kazanmış karşılaşmayı. Fakat tabii bu maçın bir işaret olamaz.
City karşısında Norwich'in şansı iddiadaki oranlardan da çok aslında belli oluyor. 1.05 Manchester City'nin galibiyetine, 1.10'da üst oyununa veriyor iddaa. Dolayısıyla bu maç eğer sürpriz oynanmayacaksa kuponlarda pek yer almaması gereken bir karşılaşma. Ama bu maçın alt olması da birden başka herhangi bir şey olması da gerçekten de sürpriz gözüküyor. Dolayısıyla Manchester City'nin kazanacağını ve hatta handikaplı kazanacağını söyleyebiliriz.
Babatorik.